Sanırım on üç on dört yaşlarındaydım. Ee, yılda seksen iki veya seksen üç, tam bilmiyorum. Ortaokul son olabilir. Ee, sıkı yönetimin izleri hala devam ediyor. Bir baskı var. Ee, okulda da öğretmenlerim ve arkadaşlarım benim edebiyata olan ilgimi, şiire olan ilgimi biliyorlar. Ee, çok bilinen bir şey. Bir gün çok da samimi olmadığım sınıftan bir arkadaşım geldi yanıma. Ee, bana dedi ki Nâzım Hikmet'i bilir misin? E, bilirim tabii dedim. Efsane gibi dolaşıyor yakın çevremde ismi ama tabii şiirini bilmiyorum. Şiirini bilir misin dedi. E, çok bilmiyorum dedim, okumadım dedim. Birkaç gün sonra bana fotokopiye çekilmiş bir şiirini getirdi. Uzunca bir şiir. Güneşi İçenlerin Türküsü. E, şiiri öyle bir okudum. E, beni orada en çok etkileyen e, bir dize vardı. E, akın var. Güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Yani o uzun şiirde e, direkt e, ilgimi çeken oradaki ritim ve ses olmuştu. Çok etkilenmiştim tabii. E, sonra birkaç gün sonra aynı arkadaşım bana e, tekrardan e, gazete kap, e, kaplı bir kitap getirdi. Kalınca böyle kütle gibi bir kitap. Bunu burada okuma dedi. E, evde oku dedi. Ne bu dedim. E, memleketimden insan manzaraları dedi. Tamam dedim ama çok heyecanlanmıştım. Heyecanımın iki nedeni vardı. Birincisi Nâzım Hikmet'le tanışacaktım. İkincisi de okula Nâzım Hikmet'in kitabını sokmak yasaktı. Biz okula girerken kapıda asker bizi arardı. Kitabımızı, çantamızı, üstümüzü, kılık kıyafetimizi. Dolayısıyla e, gazete, mizah dergisi, kitap herhangi bir şey sokmak yasaktı. O nasıl geçirmiş oradan onu bilmiyorum. Ama çıkarken arama pek olmuyordu. Dolayısıyla rahat çıkardım. Ama dedi ki birkaç gün içinde oku ve bana geri getir, iade edeceğim. İlk o öyle tanıştım. Tabii on üç on dört yaşlarındaki okumamla sonraki okumalarım çok farklı. O zaman profesyonel bir okuyucu değildim. Hatta e, <clears throat> belki de Nâzım'ı daha doğru anlamam benim şu son on yılda oldu diyebilirim. Hani e, ne kadar iyi bir şiir okuyucusu olunca o kadar iyi anlıyorsunuz aslında. İlk karşılaşmam öyle olmuştu benim.